Arkadaşlar biraz geriden çalışabilir miyiz?
Binbaşı Faraşoğlu. Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Komutanım ve Belediye Başkanım. Müsaadelerinizle on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüz beşinci yıl dönümü çelenk sunma tören programını arz ediyorum. Çelenklerin sunulması, altın madalyanın bayrağımıza takılma töreni, Büyük Önder Atatürk ve aziz şehitlerimiz anısına bir dakikalık saygı duruşu, İstiklal Marşı ve bayrağın göndere çekilmesi, törenin sona ermesi. Çelenklerin sunulması, Valinin çelengi.
O gün abi geri gelsenize biraz.
Gir arkadaşlar, hiç şey yapmamız gerek yok.
Türk Silahlı Kuvvetleri çelengi.
Belediye Başkanlığı çelengi. Altın madalyanın bayrağımıza takılma töreni. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından bin dokuz yüz doksan dört yılında Çanakkale Savaşları'nda vatan savunması için şehit düşen, tarihimize Çanakkale geçilmez yazdırtan ecdadımızın manevi şahsiyetlerine bir şükran nişanı olarak altın bir madalya ihdas edilmiştir. Çanakkale Valimiz Sayın Orhan Tavlı'yı, Çanakkale Boğaz ve Garnizon Komutanımız Tuğamiral Levent Kerim Uçay'ı ve Belediye Başkanımız Sayın Özgür Gökhan'ı madalyanın al bayrağımıza takılma töreni için arz ederim.
Türk milletinin eşsiz zaferi Çanakkale on sekiz Mart Deniz Zaferi ve şehitleri anma günü adına bayrağına altın madalya toka edilir.
On binlerce kahraman vatan evladının hiç çekinmeden uğruna canını verdiği, Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı Şehitler Diyarı şanlı Çanakkale'miz, Deniz Kuvvetlerimize mensup T C G Heybeliada tarafından yirmi bir Bahri top atışı ile selamlanacaktır. Büyük Önder Atatürk ve aziz şehitlerimiz anısına bir dakikalık saygı duruşu, İstiklal Marşı ve bayrağın göndere çekilmesi. Dikkat!